Evet sayıyorum, saklambaç oynuyoruz.
Sen. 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 Ben sayıyorum.
İyi say, tamam say, seni mi kıracağım hadi bu oyunda bol. Bu oyunda bir şey olmaz.
Bir.
Two, three.
One. Hayır.
Hayır bırak Türkçe saysın, Türkçe saysın.
One, two.
Ben ona sonra İngilizce öğre- öğreteceğim, olmayan İngilizcemle.
One, two de. Bir.
Sa Bu arada e, Eymen, buranın arkası olmasın ki senin için biraz zor olsun, tamam mı Emirhan?
Ya.
Öyle olmuyor önüm arkam dediği için. Biraz zorlaştın ki öğrensin, okulda da oynayacak sonuçta. Bırak öğrensin.
Nereye saklanalım?
Ben şuraya saklanacağım, boyum çok uzun benim. Sen istediğin yere saklan.
Ben buraya saklanacağım.
Ben de şuraya gireyim bari, ne yapayım. Bu kadar uzun boyla buraya gireyim bari. Yer yok. Gel. Sobeledim. Sobelesene Emirhan.
Sobe.
Haksızlık yok, öğrenecek.
Tamam. Sobe.
Bir kişi kaldı, derini ara. Yoksa sen ebesin tekrar.
Gördüm.
Hayır sen değil. Sen değil Emirhan, o bulacak. Tamam bak.
Hadi sıra bende. Sayıyorum.
Sobeledin mi? Bir dakika.
Sayıyorum. Senin için öğrenelim.
Sobeledin mi? Bir dakika. Eymen.
Aren.
Eymen.
Evet burada.
Sobeledin mi derine?
Evet.
Nerede?
Türkçe sayıyorum. Kaça gidiyor?
Nerede?
Sen kaça gidiyorsun? Hazırlık sen.
Ana sınıf değil mi? Kreş.
Hayır hazırlık.
Kreş işte. Oyun oynayalım mı?
Hadi sayıyorum hadi hadi.
Sen buldun mu derini?
Buldum buldum. Nereden?
Nerede derin?
Orada koşturuyordu.
Tamam derin. O zaman gördüm de. Derin. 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 Ya parkın dışına çıkmayın. Vallahi korkuyorum. Derin. Derin.
Nerede ki dedim?
Bilmiyorum ya. Bir şey bir şey olur da.
Son bir defa kayıp. Ben şu taraflara bakayım bari.
Korkuyorum.
Gelemedi işine. Bakayım şu taraflara ben.
Ya yola mala çıkar da Allah korusun ya. Dur dur. Ha oradaymış, gel bekle.
Ha orada. Ben sayacağım. Hadi. Hadi. Ben sayıyorum Türkçe.
Hadi Türkçe Türkçe. Devam mı?
Devam.
Devam mı? Ha? Hadi.
Saklanın.
Ama ben saklanacak bir şey bulmuyorum.
Ya ben burayı burada saklanacağım. İsteyen gelsin. Efendim. Elle. İyi misin Ayman?
Gidiyoruz biz de.
Gitmiyoruz Ayman'cığım, saklan. Oynayamıyorsan. Ben buraya saklanacağım. Girme oraya. Yanıma gel derin.
Ben çıkmak gibi bu yana.
Oturma, pis orası. Mikrop kapacaksın. Dur. Burada dur. Ben de çık demeden çıkma, tamam mı?
Sobe!
Sobe.
Sobe sobe! Yapacak bir şey yok.
Sobele derin.
Sobe!
Sobele sobele.
Sobe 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 sobe.
Siz de mi oynuyorsunuz?
Sobe.
Oynuyor mu derin?
Hadi sıra sende. Arda abi. Beş dakika anne.
Geliyor geliyor.
Hadi Arda abi say.
Ha almışsın işte, tam bu kadar.
Ben ödev göndermiş.
Helal olsun bir senin.
Kaleli.
Gel.
Kaleliymiş. Tamam. Birazdan kapanacak burada.
Ne oldu? Ha iyi. Tamam. İyi yapmışsın.
Arda abi biz gidelim ya.
Bak. Hayır.
Annem annem lütfen beş dakika.
Efendim.
Beş. Beş. Ödevim var da.
Niye kahve? Al senin olsun.
Ödevim var da.
Ben kahve içmem.